Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye ile kardeş ülkeyle dev anlaşma imzaladı ilk kez. Hava ve kara platformları için yeni dönem. Değerli izleyenler, Aydın Yazılım Elektronik ve Sanayi Anonim Şirketi ve Lantetek Azerbaycan Savunma Sanayi Başkanlığı Bilişim Araştırma Enstitüsü ile işbirliği anlaşması imzalandı. A S H'tan yapılan açıklamaya göre şirket ve Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı Bilimsel Araştırma Enstitüsü'nün imzaladığı işbirliği kapsamında hava ve kara platformlarında kullanılan kaza uyarı cihazlarının geliştirilmesi başta olmak üzere öz kaynaklarla yapılacak Ar-Ge çalışmaları için ortak araştırma ve geliştirme ihtiyaçları karşılanacak. A S H'ın sistem mühendisliği konularında yaptığı çalışmalar ve kendini ispat etmiş çözümleri sayesinde edindiği otuz seneyi aşkın tecrübelerini, söz konusu projelere ve Azerbaycan Savunma Sanayi Bakanlığı Bilimsel Araştırma Enstitüsü'ne aktarması hedefleniyor. İşbirliği süresince her iki ülkenin mühendislerinin ortak çalışmalarıyla söz konusu projelerin hayata geçirilmesi planlanıyor. Lantetek'ten yapılan açıklamaya göre de şirkette enstitü arasında imzalanan işbirliği kapsamında savunma ve güvenlik alanlarında ortak projeler geliştirilecek. İşbirliği anlaşması kapsamında yakıt piliyle çalışan mini İHA dahil yakıt pili teknolojileri ve dijital askeri sağlık çözümleri başta olmak üzere savunma güvenlik alanında öz kaynaklarla ortak araştırma geliştirme çalışmaları yapılacak. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.